Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni mod oynuyoruz. Sanki hiç yapmadığımız gibiymiş gibi bir şeymiş gibi bağırmam da süperdi bence. Arkadaşlar Minecraft'ta bu seride devam edeceğim falan demiştin ya. Yok, devam ediyorum.
Ha?
Çünkü şu yüzden devam ediyorum, çok zor. Bana çok zor geliyor. Çünkü bir kere bile o oyunu bitirmedim. Bu oyunun da aslında sonu yok da. Bu oyunu ben bir kere bitirdim dese %100 yalan söylüyordur. Çünkü oyunun sonu yok. Oyun sınırsız. Oha. Oyuna araba mı gelmiş? Küçük bir video varmış. Oha, çok sesli. Evet, oyuna araba gelmeyecekmiş. Arkadaşlar bu mod şimdi nerede diyeceksiniz? Modu saklamışlar. Bak burada. Şu gemide bir uçak var ya, Godzilla'nın hemen arkasında, bak şöyle baktığım yerde. Gördüğünüz gibi oyuna başla diyorum. Ve burada Godzilla ve King Kong biliyorsunuz sizi eziyordu, arabayla eziyordu. Siz diyordunuz ki ne yapıyorsun? Ah! Ah! Bütün sinirinizi çıkartmaya çalışıyordunuz bir şeyden ama şimdi Allah'ım inşallah iyi ki varmış bunlar. Ey Allah'ım iyi ki varmış. Olmasa olmasa neler neler olacaktı. Dedirteceğiniz bir şey.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination.
İngilizce bilmeyenler alttan okusun.
We thank the Inhuman Labs and adventurers for providing us intel about this area. Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Ben tabi üçüncü yapışım olacak bunu da bitirirsem.
Hold on, the energy detection device is responding. Maybe our mission will end sooner than we expected. Eyes at 1 o'clock. A large energy source has been detected. Prepare Observe it up close. Wait! Look ahead. Something is wrong. The carrier is under attack! Drop the anchor and stand by! Oh God. Can't be Godzilla! What on earth is that?
Arkadaşlar bu Godzilla değil.
Coming our way!
Bu birisi sanırsam bunu yaratmış.
Attention passengers. Emergency safety measures have been activated.
Bu Godzilla değil.
Soldiers, report to your stations.
Bu robot Godzilla.
I repeat, to your stations. It's on the right side!
Selamünaleyküm. Gel gel, yiyorsa gel gel. Gel sen öyle.
After Godzilla! Code Red! Take cover!
Permission required to deploy anti-ballistic missiles.
Permission granted.
Weapons activated. Permission required to activate self-defense.
Great. Everyone, take up arms and prepare for battle. Watch out for those drones. Knock them down to reduce the pressure of their attacks. Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination. They're coming again! Intercept them! Focus on where it glitters. That could be its weakness.
Öleceğim öleceğim, yavaş.
Hold on! Keep shooting!
Oğlum yavaş.
The carrier's engine has failed and can't be started. All soldiers cover the evacuation of our passengers. Danger! Avoid its beam attack!
Monarch is in critical alert. Activating evacuation measures. Chopper in position. Please evacuate immediately.
Is everyone okay? Hold on to your seats. We're still not out of the woods yet.
Gel hadi.
What? Wait. Is it gonna fire a beam at us?
Atışın umurunda bile değil. İşte aslan parçası geldi.
Godzilla? It's Godzilla! It's saving us. Another beam? Watch out! Unbelievable. We're still alive. It's Kong! Huh. Godzilla and Kong saved us! Are they drawn by that colossal heap of metal? Those drones are getting on my nerves.
Dur canını azıcık azaltayım da kolay kesin şu kişiyi.
That's how you do it! All right!
Şu anda istediğiniz gibi kesebilirsiniz mesela. Canı çok az.
Nice job, Godzilla! Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick. It's just that this is an opportunity of a lifetime. Shouldn't we stick close to watch their last stand? Watch out!
Dikkat. Dikkat edin dedi. Of öf, hala nasıl sürüyoruz ama.
Hey, you doing okay? The technology of this aircraft is remarkable.
Hadi işte bu. Hadi tarayalım.
Wonder who came up with it.
Ben savaşa dahil olmak istiyorum.
Drones incoming. It's all up to you, my friend.
Hadi bakayım. Hadi bakayım, sen kimsin ha? Sen kimsin vuruyorsun ha? Sen kimsin mekana vuruyorsun ha? Mekanı bizi bilmiyorsun. Seni döverirsin. Anladın mı ben? Bakın şimdi yavaşlayacak.
Be careful!
Ağır çekime gelecek birazdan.
Hope that he's all right. Whoa, what a sight! I'm speechless.
Ha şimdi ağır çekim gelecek.
Pay attention to the body of Mechagodzilla. The spot that emits the red beam is its weakness. Now's the time. Fire!
Kafa da gitti.
Continue the great work.
Tamam. Allah'ım sen kimin arasını vuruyorsun? Hadi. Hadi. Kong gitti. Gel hadi. Aa, yiyorsa gel abisi. Abisi yiyorsa gel. Oğlum sen kimin abisi diyorsun lan? Seni iki katı büyüklüğünde bomba bile olsa Allah bomba bayıltıyormuş he. Bayıltıcı bomba bana yemez yermiş. Yumruk gideyim ben demedim ki. Aa, sana kime saldıracaksın? Aa! Allah bayılttı beni. Hayır.
Aa, sen kime saldırıyorsun ha? Sen kimsin ha? Sen kimsin ha? Sen kimsin? Oh, yüzüne iyi yapıştırdı. Artık kafasız.
All right, guys, it's time to leave. That was totally a peaceful observation and tracking. I hope that the info we collected is useful. Otherwise, sacrificing the ship. What a loss.
Ben aslında bu modu göstermeyecektim çünkü çok oynadım. Şimdi bir şey anladım. Çok güzel böyle olmayınca. Yani adamlarla savaşamıyoruz. Nerede 1000-2000 adam beni öldürmesi? Nerede? Öldürmüyor ki. Arkadaşlar ben bunu şey sanıyordum. Böyle anda şu King Kong Godzilla'nın şeyini bulmuştum bir kere. Kristalini. Sonra ne işe yaradığını bilmiyordum. Sonra King Kong'ini buldum. Yanında can verip zıplama falan yaptığını görünce ben de sandım ki Godzilla'nınki de öyle yapacak. Sonra bir baktım bomba ses efekti falan filan. Sonra bir baktım patlamışım. Meğersem o kristalle patlatıyormuş insanı. Normal bombayla aynı etkide, sadece daha çok aksiyona atılıyorsunuz, daha çok kupanız düşüyor, daha çok ölüyorsunuz. Bu oyun Minecraft'la aynı neredeyse ama bir tek şey sıkıntı var bu oyunda. Bu oyunun amacı yok. Amaçsız. Minecraft'la aynı mesela. Minecraft'ta oyunu bitirmeye çalışıyorsun. Bunda oyun bitmiyor. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa King Kong'un ayağının içine girebiliyoruz. Yani King Kong bir hiçlik. Anladınız mı? Bu koca kişi bir hiç. Hiç de hiç. Yok yani. Dünyada öyle birisi yok. Zaten dünyada <laughs> böyle birisi olacağını pek sanmıyorum. Yani şöyle anlayın siz. Yani bu Yani içi boş. Tamamen boş. Yani King Kong'un içi boş, bizde boş yok gibi reklamındaki boş yok. Yani boş var. O bak bak burayı izleyin. İyi izleyin. Bak uçağa atacak. Hadi. Atsana. Bak bak. Bak. Demiştim size. Ama atmadı. Bazen ara sıra atıyor sinirlenip. Diyor ki. Diyor. Diyor ki yani hiçbir şey demiyor. King Kong bence o sırada King Kong ve Godzilla bize dediler ki bari şu garibanlara yardım edek. Annem bana ne demişti, garibanlara yardım oğlum yardım. İnşallah bile olsa. Ki biz onları yiyoruz, ne kadar yardım edebiliriz ki falan demiştir. Sonra insan bile olsa ona yardım etmelisin. Yardım önemli diyorum. Falan demiştir herhalde ikisine de annesi. Sonra da bunlar ikisiyle birleşip çat şut çat şut insanlara yardım. İkisini de şu şey sözü çok etkilemişti. Şey sözü, şey dediğimiz şey sözü. Anladın sen onu sözü. Onları çok etkilediği için anladın sen onu şarkısı yaptılar. Anladın sen onu şarkısı yaptılar. Kapıyı kırmasam da olurdu. Sırf biraz aksiyon diye kapıyı kırdım, evet. Hadi. Allah'ım bak. Bu kadar şey alma artık. Acil oraya gitmeliyiz. Niye diye soranlara ben de bilmiyorum diyeceğim. Çünkü Dur ben bu kişinin önünü kesmeyi düşünüyorum. Hadi inşallah. Bak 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 bak. Tövbe tövbe. <laughs> Kaç kaç. Burası karışacak. Hafif yana gidiyor. Atlamasın şimdi kafamız. Ha, bunları kesecek. Bu kendilerini kafa sanan kişileri kesti sanır. Ay çok hızlı geliyorsun ama. Biraz yavaşlık, biraz sakinlik. Bu ne Allah Allah. Sakın üstüme atlama. Sakın diyorum bak. Ben şöyle kenara çekiyorum arkadaşlar. Çünkü eğer böyle o durduysa %100 üstüme atlayacak. Şu anda bir yere atladı ama nereye atladı hiç bilmiyorum. Gelmiyor. Bilerek gelmiyor ya. Diyor ki dur bir şu adamları salayım ya.
Daha 1991'den kalan bir çizgi filmi izliyorum şu anda.
Ha?
1991'den olan bir çizgi filmi izliyorum şu an.
Ha. Video çekiyor mu oğlum?
Hayır, bitmedi daha videom.
E kapat da. Bizim sesimizi alıyor.
Film mesela. Evet.
Dur. 20'ye gelecek birazdan. Video şey. Vurma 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 bana. Vurma. Vurmasana. Vurmuyor ki. Bir vurma diye vurma dedik. Onu da vurdum be.
Ha. Arkadaşlar bu kristalleri bilmeyenler varsa <laughs> bu kristalleri yiyince akşam yemekte patates. <laughs> Ne alakaysa? Birazdan videoyu kapatacağım. Bu nasıl kafa? Yok, o şarkıyı kullanırsam telif yerim, evet. Dip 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 çıp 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 çıp. Ay şu anda kendim böyle şarkı uydurdum ama sanıyorum. Çünkü o kadar çok şarkı var ki. Yani şarkı uydursam illa birisi şey diyecek. Aa şuradan çalmışsın. Aa buradan çalmışsın. Aa bu buradan çalınma. Aa niye çalıyorsun? Aa çok ayıp. Affedersin ama ben nereden bilebilirim onun çalınma olduğunu? He? Arkadaşlar niye onu almadım? Çünkü bunun için. Ve ben cidden bunu yapmadım. Ben cidden bunu yapmadım. Ben. Allahu Ekber kaç. İyi değil. Oha, adam bir yere bomba manyağına soktu. Koş koş. Run. Şu anda acayip korkuyorum. Mustafa. Kafa geldi.
Almışlar deme. Almışlar mı? Hayır, çok fazla oyalandım. Tabi alırlar. Arkadaşlar bunu kullanmak zorundayım. Arkadaşlar hadi bay bay, videoyu kapatmak zorundayım. Bu da işte bakın. Bakın buna yarıyor. Daha hızlı da koşuyorduk ama şimdi olmadı. Neyse boşverin, hadi bay bay.